Selam arkadaşlar. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir e, pırasa tavası tarifi vereceğim. Bunun tarifi tamamıyla bana aittir arkadaşlar. Ve bunu bir kere yaptığınız zaman eminim her akşam yapmak isteyeceksiniz. Ben bunu denedikten ve yaptıktan sonra inanın eşim olsun, kızım olsun, çocuklar olsun, yani eş, kızımın arkadaşları olsun, hiç pırasayı sevmeyenler bile bu tarifin e, abonesi oldular. Bu tarifi çok çok seviliyor ve bu tarifi şimdi sizlerle paylaşacağım. Tarifimiz inanın çok basit ama çok lezzetli. Bir bağ pırasayı öncelikle yıkayıp e, doğruyoruz. E, biliyorsunuz bu aşamalarını ben size çekmedim uzun olmaması için. E, bizim buradaki pırasalar, yani Amerika'da şu an benim aldığım pırasa bayağı bir kalın ve birazcık sert bir pırasa. Türkiye'deki gibi bu köy pırasalarından burada yok. Biraz farklı ama onu da güzelce haşladığınız zaman çok da lezzetli oluyor. Pırasalarımızı yıkıyoruz, güzelce doğruyoruz, yıkıyoruz ve hafif haşlıyoruz. Böyle yumuşayacak şekilde pırasalarımızı haşlıyoruz. Ben haşladım. Haşladıktan sonra suyunu iyice süzüyoruz. E, süzdükten sonra da elimizde sıkarak e, suyunu tamamen çıkarıyoruz. Yani o içindeki acı suyu tamamen çıkması için pırasalarımızı güzelce sıkıyoruz ve bu şekilde bu hale getirip hazırlıyoruz arkadaşlar. İçerisine mısır unu kullanacağım. Bu da Türkiye'den getirdiğim bir mısır unu. Ee, çok güzel bir mısır unu. üç tane yumurta kullanacağım. Ve soda. Buradaki olmazsa olmazımız soda arkadaşlar. Maden suyu, soda, hangisini varsa evinizde onu kullanabilirsiniz. Maden suyunun çeşidi çok önemli değil. Bu da e, kızarırken yağ çekmemesi için böyle bir börek tadı alacaksınız. Yani çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Hemen tarifimize geçelim. Fazla lafı uzatmadan kabımızı alıyoruz. Kabımızın içerisine öncelikle üç tane yumurtamızı kıracağız. Sonra tavamızda alt üst pişireceğiz arkadaşlar. Önce hazırlayalım. üç tane yumurtamızı ben şöyle alayım. üç yumurtamızı kıracağız ve önce yumurtaları çırpacağız. Şu üç. Ne yapıyoruz? Yumurta kabuklarını kesinlikle atmıyoruz. Çünkü bunları çiçeklerimize kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, gübre olarak yumurta kabuklarını biriktiriyoruz ve sonra çiçeklerimizde kullanacağız. Ellerimi yıkadıktan sonra arkadaşlar devam ediyorum. Yumurtalarımızı iyice çırpıyoruz. İyice sarısıyla beyazını karıştırdıktan sonra sodayı ilave edeceğiz.
Buradaki miktar e, üç yemek kaşığı mısır unu kullandım ben bir bağ pırasa için. üç tane yumurta kullandım. Bu sodanın da yarısını kullanacağım. E, kıvamını ayarlayacağız. Sizin pırasalarınızın bağı belki küçüktür, belki büyüktür. Ona göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Yani burada kullandığımız malzeme önemli. Mısır unu, yumurta ve soda. Yani bu pırasa tavasında kullanacağımız üç ana madde tuz ve pırasamız arkadaşlar. Önemli olan siz malzemenizin miktarına göre artırıp veya azaltabilirsiniz. Şimdi yumurtamızı güzelce çırptık. Hemen sodamızı ilave ediyoruz. Sodayla da çırpacağız. Ben sodanın yarısını dökeceğim. Bakın köpürdü yumurtayla beraber. Sodanın tam yarısını kullandım ben arkadaşlar. Şu şekilde sodamı kapatayım. Tekrar çırpıyorum yumurtayla beraber. Ve sonra mısır ununu içerisine ilave edip tekrar çırpacağım. Böyle puding kıvamında bir e, karışım elde edeceğiz. Unumuzu da yavaş yavaş ilave ediyorum. Yoğurma kabına pırasalarımızı aldıktan sonra mısır unumuz az gelebilir. Kıvamını e, tekrar mısır unu ilave ederek tamamlayacağız. Bu şekilde kıvamlı bir e, karışım elde edeceğiz. Bu şu anda çıvık bir karışım. Yani böyle katı olmadı gördüğünüz gibi. Pırasaları da ekleyip karıştırdıktan sonra tekrar mısır unu ilavesi yapacağız. Ve tuzunu da e, koyduktan sonra iyice yoğurup e, alt üst pişirmek için tavamıza alacağız. Şimdilik işlemimiz bu kadar. Hemen pırasalarımı ilave ediyorum. Çok çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İnanın bir kere yaptığınız zaman çokça yapmak isteyeceksiniz. Kesinlikle bundan eminim. Ee, sizler de vazgeçemeyeceksiniz. Biz çok sık yapıyoruz. Ramazan'da, Ramazan'dan önce hiç pırasa sevmeyenler bile e, bu tariften sonra pırasaya kesinlikle abone oluyorlar ve çok seviyorlar. Bunu önce karış, kaşığımla beraber karıştıracağım. Sonra elimle yoğuracağım. Elle yoğurmak burada çok önemli karışımı için. Bu tarz tavaları elde yoğurmak çok çok önemli. Bu aşamada ben tuzunu da atacağım. Sonra biraz daha mısır unu bakın. Çok güzel, çok sulu değil ama birazcık daha mısır unu ilavesi yapıp elimle beraber tekrar yoğuracağım. Elimi henüz e, içerisine sokmadan tuzumu da atacağım. Mısır unumun da son ilavesini yapacağım. Ve iyice yoğuracağım.
Yanında yoğurtla beraber çok çok güzel oluyor. Veya çayla beraber çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Onun tercihini size bırakacağım. Yoğurtla beraber mükemmel. Yemeğin yanında bir ek yemek olarak, ara, ara öğün olarak çok güzel. Ramazan'da iftarlarda muhakkak bulundurun. Şöyle üç kaşık mısır unu kullanmıştım. iki kaşık daha kullanıyorum. Pırasalarımın ıslaklığını tamamen kaldırmak için. Ve elimle yoğuracağım ve tavamıza alacağım arkadaşlar. Yumuşacık şöyle tam bir börek tadında harika bir pırasa tavası yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda karışımımız hazır. Ee, ben elimi yıkayacağım. E, tavamı ocağa aldım, ısınıyor şu anda ve hemen tavamıza dökeceğiz arkadaşlar. Evet, tavam iyice ısındı. Bakın karışımımı tavaya aldım. Yavaş yavaş şöyle düzeltiyorum. Altını birazcık daha açıyorum. Kısık ateşteydi. Ve alt üst kızarana kadar güzelce pişireceğim. Bunu bu aşamada çok fazla harlı ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Böyle kısık ateşte çeke çeke böyle mısır unu, bütün malzeme, malzemeler birbiriyle iyice özdeşleşip pişmesi için böyle çok harlı bir ateşte değil, birazcık daha kısık bir ateşte, yani ocağımızı birazcık daha kısıyoruz. Bu şekilde altını üstünü pişireceğiz arkadaşlar. Çevireceğiz. Böyle çok güzel, harika bir pırasa tavamız olacak. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Sonra alt üst yapacağız. Evet, ben hemen e, alt üst edip diğer yüzünü çevireceğim arkadaşlar. Sonra pişirmeye yine devam edeceğim. Şöyle lavabomu da çevireyim. Hadi bakalım. Bakın bir yüzü bir hayli kızardı. Gayet güzel. Hemen diğer yüzünü çeviriyorum. Yine kısık ateşe alacağım. Çok güzel, mükemmel olacak arkadaşlar. Siz de denediğiniz zaman eminim çok çok beğeneceksiniz. Ben birazcık daha yağ ilavesi yapıyorum hemen.
Şöyle kenarından. Çok fazla yağ dökmenize gerek yok. E, ben hakiki çiçek yağıyla, e, hakiki zeytinyağıyla çiçek yağı karışık kullanıyorum. E, kokusuz, e, çok daha hafif bir yağ. Zaten soda kullandığımız için de kesinlikle yağ çekmiyor arkadaşlar. Böyle üzerine kapağını kapatıyoruz. Pişerken içinin de çok güzel bir şekilde pişmesi için şöyle kapatıyoruz. Bunlar Karadeniz usulü kapaklar. Bunlar genelde bazı bölgelerde yok. Bakın ben Amerika'ya alıp getirdim. Ee, bunları alt üst yapmak için bu kapaklar çok çok önemli. Burada tabii ki bu şekilde bunları bulamazsınız. Türkiye'de de sadece Karadeniz'e özgü böyle tavalar e, sade satılır. Böyle kapaklarıyla değil ama Trabzon ve o bölgelerde her tavaya uygun böyle kapaklar vardır. Şimdi ben pişmesini bekleyeceğim. Piştikten sonra e, servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Böyle kenarlarını da arkadaşlar böyle çevire çevire. Orta kısım biraz daha fazla kızarır biliyorsunuz. Şöyle kenarlarını da kızartmak için şöyle ocağın üzerinde kenarlarını birazcık daha kızartıyoruz. Hemen kontrol ediyoruz alt kısmını. Evet, nefis bir şekilde şu alt kısmını da birazcık daha pişiriyoruz ve hazır olacak. Servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, şu anda hazır. Hemen servis tabağımıza alalım. Evet, şöyle servis tabağımıza yavaşça alıyoruz. Nefis oldu, nefis. Mis gibi koktu. Şöyle üzerindeki küçük parçaları da şuraya alalım. Size şöyle göstermek istiyorum yakından. Bakar mısınız? Mis gibi oldu arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Ee, şu şekilde dilimlemesini de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz ama ben genelde pizza dilimi şeklinde sıcakken keserseniz şöyle yumuşacık. Önce dörde bölün.
Daha sonra isterseniz dilimleri birer birer e, ikiye daha bölelim. Evet, iftara kadar bu benim burnumda böyle mis gibi kokacak arkadaşlar. Çok nefis gözüküyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde bakın. Mis gibi. Hepinize afiyet olsun diyorum. Ee, muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlarınız olsun inşallah. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.